Rüyada kamet görmek ne anlama gelir? Rüyasında namaz için kamet getirdiğini gören kimse, verdiği sözü yerine getireceğine, arzularının yerine geleceğine, muradına ermesine, sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Hapiste olan bir kimse rüyasında namaz için kamet getirdiğini ve sonra da namazını ayakta kıldığını görse, gördüğü bu rüyası onun hapisten kurtulmasına işarettir. Esnaflık ve ticaret yapan bir kimse rüyasında kamet getirdiğini görse, ticari alışverişinde, işlerinde doğru ve iyi niyetli bir kimse olarak ismi saygıyla anılmasına işarettir. Rüyasında ezan okuyup kamet getirdiğini gören kimsenin bu rüyası onun sünnet-i seniyeye uymasına, Peygamberimizin yolundan sapmamasına, ayrılmamasına, inancının düzgün ve sağlam olmasına işarettir. Rüyada namaz için kamet ettiğini görmek, vaadini yerine getirmeye, arzusuna, muradın hasıl olmasına ve zor durumda olan kimsenin kurtuluşuna işarettir. Rüyada ezan okuyup kamet getirdiğini görmek, sünnet-i seniyeye tabi olmaya, bidatlerden uzak kaçmaya, uzak bulunmaya delalet eder. Rüyada ezan okumak, şan ve şerefe, izzet ve güzel geleceğe de işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.